Kıymetli hemşerilerim, sevgili Ortahisarlılar, göreve geldiğimiz ilk günden bugüne sosyal ve halkçı belediyecilik anlayışıyla tüm hemşerilerimize adil bir şekilde hizmet ediyoruz. Belediyemizin kısıtlı imkanlarını en verimli şekilde halkımız için halk yararına kullanarak insanlarımızın içinde bulunduğu zor geçim koşullarında yaşam mücadelelerine el uzatıyoruz. Sizlerin de bildiği gibi önümüz kış. Soğuklar yüzünü göstermeye başladı bile. İnce ince bir kar yağar fakirlerin üstüne. İşte bu zor kış günlerinde de ihtiyaç sahibi insanlarımızın yanında olmayı, evlerini ve yuvalarını ısıtmayı istiyoruz. Hiçbir hemşerimiz, hiçbir yavrumuz üşümesin istiyoruz. Herkesin sımsıcak bir yuvası olsun istiyoruz. Ortahisar Belediyesi olarak soba, kömür ve battaniye desteğimizle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı kara kışta da yalnız bırakmıyoruz. Ülkemizin umudu ve aydınlık geleceği olan çocuklarımızın sağlığı, mutluluğu bizim için her şeyden önemli. Çocuklarımıza bot ve mont desteğiyle yavrularımızın kışı sıcacık bir şekilde geçirmesini istiyoruz. Kentimizin neresinde gıdaya ulaşma sorunu olan bir insanımız varsa gezici halk marketimizi ayağına kadar götürüp temel gıda maddelerini ücretsiz bir şekilde teslim ediyoruz. Evimiz Ortahisar, derdimiz Ortahisar diyerek çıktığımız bu yolculukta dertlere derman olmaya, gönüllerde yer yapıp milletimizin teşekkürünü ve hayır duasını almaya devam ediyoruz. Bizim için en kıymetlisi bu.